Öyle olmadığını söyle.
Evet. Huu! Baba, o müthiş biri. Büyüdüğüm zaman ben de onun gibi olacağım, tamam mı? Evet. Evet.
En sevdiğim kısım.
Evet, harika. Bravo, bravo. Harika, harika.
Gitmem gerek çocuklar. Unutmayın, kazanmak için oynayın ama hile yapmayın.
Ah, bir çocuğu bu kadar üzgün görmeyi sevmiyorum. Hey, git babanı bul. Peşimden gel. Sana bir sır vereceğim.
Seni atlamış mıyım? Al bakalım evlat. Hile yapma, tamam mı?
İyi atış.
O bir atış değildi dostum. Kafama çarpıp zıpladı. Baksana iz bırakmış mı?
Hayır, iyi görünüyorsun. Sıra bende.
Ama bu haksızlık. En azından kanatlarımı kullanayım bari.
Resmi kurallar sadece bu roketlere izin veriyor. Bobby Blitz hep derdi ki dürüstçe oyna. Her zaman.
Biliyorum, biliyorum Bobby Blitz. Bu gece jübilesini yapacak. Heyecan verici biliyorum dostum.
Hadi yakala beni.
Oh, ah.
Faul, güç faul, diskalifiye.
Beni küçük düşürmenden sıkıldım artık. Küçük düşmek isteseydim Jenny ile takılırdım dostum.
Hadi. Turnuva için daha iki saat vaktimiz var. Sadece elli sayı daha. kırk dokuz.
Ben seninle oynarım. Bak eskiden ligde giydiğim formayı buldum, gördün mü?
Ah, olamaz. O forma hep yanlış yerlerde duruyor zaten.
Benim üstümde bebek yanlış bir yer yoktur.
Hadi başla kurbağa çocuk öyleyse.
Arena bu gece hınca hınç dolu ve bu geceden söz etmişken elbette Büyük Yıldız Bobby Blitz'in beş yılın ardından yapacağı jübile de var. Ve bunun dışında neden söz edilebilir ki? Galaksimizdeki hastalık ve savaşlardan mı? Salix gezegeninin bu sabah aniden uzaylı orangutan ordusunun istilasına uğramasından mı? Bunların hiçbiri önemli değil. Çünkü Bobby Blitz geri döndü.
Biliyor musun? Bazen profesyonel proton topu oynamak yerine böcek bilimine girmekle doğru seçimimi yaptığımı merak ediyorum doğrusu. Hey hey hey! Obi Musta Domestica. Sana ne zarar oldu ki şimdi? Ha işte.
Bence doğru seçimi yaptın.
Yıldız patlamasından güzel bir hareket. Sanırım buna Bonsilina deniyor. Ateşli kasırga Rebound için geri geliyor.
Hadi yıldız patlaması. Yıldız patlaması müthiştir. Ateşli kasırga berbattır.
Aa, yıldız patlaması sert düştü. İnsan anatomisinden pek anlamam ama yere çarpan bir parçanın kendi yüzü olduğundan eminim. Kesinlikle.
Ateşli kasırga müthiş. Yıldız patlaması da kimmiş? Adını hiç duymadım zaten.
Bobby Blitz bu adamların her birini yenebilir.
İşte yine başladık.
O iyi bir oyuncu. Bir stille ve taktikle oynuyor. Ama genellikle kalbiyle oynar.
O, gerçek bir sportmen.
O gerçek bir sportmen.
Ve şimdi beklediğiniz an geldi.
Ha, yoksa bedava sosisli mi geldi?
Bir dizi sakatlık ve beş yıl süren iyileşme sürecinden sonra Proton topunun en büyük kahramanı nihayet aramızda. Bobby Blitz!
Hı?
Bu o mu?
Evet, yani hayır. Ama evet.
Ve Plüton Yıldızlar Ligi'nde Bobby'yi zorlayabilecek kadar güçlü olan tek isimse Füze Renk Misselton. İşimi kaybetmek pahasına söyleyeceğim. Umarım sigortası vardır. Çünkü birazdan kremaya dönüşecek. Oyuncular hazır mı? Başlayın!
Faul, faul.
Dostum, bu adam hardalla kaplı eşek arısı gibi saldırgan ve acı verici.
Merhaba. Kimse var mı? Oh, hey sen sakin ol. Hey, sen ne yedin öyle? Oh, hey bu da neyin nesi? Ah, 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 tamam. Sakin ol. Unuttun mu? Küçük bir çocukken beni Bobby Blitz'le tanıştırmıştın. Ah, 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 ah. Hey, hatırlamadığın belli. Oh. Ah, çok ilginç. Sabin Forwarder Sigmurerto olabilir. Aa, aa, ya da Orturirto. Aa, aa, benimle geliyorsun. Dostum iyi misin?
Bu saçma bir soru gibi gelebilir ama az önce bir dev miydim ben?
Evet arkadaşım. Ve yediğin sebzelerden olduğunu söyleyemem. Asıl soru şu. Buraya nasıl geldin? Evinden bunca uzak bir yere. Bak bu gerçekten de oldukça ilginç. Vay canına, bu da ne böyle? Bunun adı anabolik katran salyangozu. Tabora on ikiden Tarbal gezegeninin baskın yaşam formu.
Salyangoz ve katran mı? Gelecek seyahatimi nereye yapacağımı buldum.
Bunların ömrü yaklaşık on iki saattir ama inanılmaz hızlı ürerler. İkisi birkaç gün içinde binlerce olabilir. Bu gerçekten de inanılmaz bir şey.
Bunun seninle birlikte yeri paspaslayan o hademeyle ne ilgisi var söyler misin?
<laughs> Hadi mi adam mı? Yeri paspaslamak. İyi espriydi, çak beşlik. Evet.
İzleyin. Bunun için çok özür dilerim. Söz veriyorum iyi olacaksın.
Şimdi vay canına mı demeliyim acaba?
Sabırlı ol. Bana kalırsa kocaman bir hey diyeceksin. Gördüğünüz gibi dokunduğu her canlının endokrin sistemi üzerinde benzersiz bir etkiye sahip.
Bunu ben de duymuştum. Ordu süper askerler yetiştirmek için bunları denememiş miydi?
Evet, bir süre için ama uzun dönemli ciddi yan etkileri olduğunu gördüler mesela. Hızlı yaşlanma, kas sorunları, nefes darlığı, adını sen koy yani. Eğer bu böcekler çevreye yayılmışsa onları bulup temizlemeliyiz, biliyor musunuz? Hademeye yapışmışlardı ve görünüşe bakılırsa Bobby Blitz'te de var.
İşte bu. <laughs> Öde hadi.
Ah.
O da neydi böyle?
Tank ve ben bütün gün Bobby Blitz demeden durup duramayacağına dair bahse girmiştik. Ve ben kazandım.
Ama cumaya kadar deniz kenarında deniz kabukları satan deniz kızı dersen onu yenebilirim yine de.
Bu civarda yer altında kilometrelerce uzunlukta servis koridorları var. Buradan başlamak istiyorum.
Neden?
Salyangozlar ısı ve nemi severler. Kazan dairelerini, su kaynaklarını, benzer yerleri. Oralara bakın. Onları bulursanız dokunmamaya çalışın. Çünkü çabucak yumurta bırakırlar. Birkaçı sana yapışırsa vücudunun savunma mekanizmasını çökertebilir ve işin biter.
Daha az ürpertici bir yerden başlayamaz mıydık sanki?
Bizler böcek bilimciyiz. Yaptığımız iş ürperticidir.
Sen de buranın biraz ısındığını fark ettin mi?
Ah, kesinlikle çok nemli bir yer.
Sanırım önümüzde kazan dairesi var. Gözlerini dört aç.
Hiçbir şey göremiyorum ki. Kızılötesine geçiyorum ben.
Belki kızılötesiyle görünmüyorlardır, değil mi? O oh!
Ah, ah, harika. Kimmiş havalı olan kötü çocuk ha? Tank, çılgın tank, ezecek geliyor.
Dex, cevap ver.
Ah, ah,
Aa, Tank, incinmeni istemiyorum dostum.
ah,
Beni incitmeni de istemiyorum tabii. Bak, bu son hiç hoş olmayacak.
ah,
Ah.
ah, ah.
Ah. Uh-oh.
Ha! Daha çok! Daha çok! Ha!
Tank, şunu yapmayı bırak artık.
Ha!
Çekil yolundan Tank.
Oh!
Yere yat! Yere yat!
Ha! Oh! Ah, din üstümden dostum. Ah, olamaz. Çürüklerle dolu bir torbaya düşmüş gibiydim sanki.
Sakın ıskalamayın. Hepsini toplamalıyız. Zeb, yardım et.
Salyangozlar emiliyor.
Hey, sen kimsin? Dur! Hah. Hmm. Merhaba Bobby. İyi değil misin? Nefes darlığı var mı? Kas ağrıların salyangozlar yüzündendir.
Salyangozlarla ilgili bir şey bilmiyorum. Ah.
Ben biliyorum, bir böcek bilimciyim. Bir tür bilim adamı.
Salyangozlar böcek değildir.
Böcekler dışında başka hobilerim de var. Önemli değil. Mesele şu ki bu şeyler kısa süreliğine harikadırlar. Ama zamanla sana ne yaptıklarını bilmek istemezsin.
Buradan gidiyorum.
Salyangozların buraya ve sana saldırdıklarını düşünmüştüm. Ama bunu bilerek yaptığını düşünmemiştim. Onları orada üretiyorsun değil mi?
Sen neden söz ettiğimi bilmiyorsun.
Her zaman kazanmaya oyna ama dürüst ol derdin. Artık buna inanmıyor musun?
Ne kadar zor olduğunu bilmiyorsun. Kimse Bobby Blitz'in kaybettiğini görmek istemez.
Ama gerçekte kazanmıyorsun. Anlamı ne? Kaybetmekten de kötü değil mi?
Eskiden en iyisiydim. Şimdi herkes benden daha iyi. Başka bir yolu yok.
Evet var. Proton topunda fena olmayan büyük bir hayranınızı tanıyorum ve size yardım edebilir.
Lütfen. Sakın o benim deme.
Tamam. Benim yöntemimle antrenman yapacaksın. Bu babamın fikriydi.
Pozitron androidlerle idman yapardım evlat. Onun kadar iyi mi?
Daha iyi.
Ona karşı mı oynamamı istiyorsun?
Bu pek oyun sayılmaz. Daha çok canını seven kaçsın. Ama reflekslerini canlandırmana çok faydası var.
Aa!
Güzel tepki. Seni yakalamasına izin verme. Isırıkları şiddetli ağrılara yol açar.
Aa!
Bunu anlaman gerekiyor Bobby. O salyangozlar vücut sistemlerinin giderek bozulmasına yol açıyorlar.
Bunun anlamı ne peki?
Anlamı şu, onları bir daha kullanırsan seni öldürebilirler.
Peki şu ateş karıncaları beni öldürürler mi?
Hayır, ama motivasyonunu canlı tutuyorlar değil mi? Atölye bu hafta sonu açılıyor. Gerçek bir geri dönüş için iyi bir şans. Böyle devam edersen hazır olacaksın.
Bu da eğitimin bir parçası mı?
Hayır, sanırım az önce tanktan çıktı. Ama iştahı gerçekten yerindeyse yeni topa ihtiyacımız olacak.
Herkese merhaba. Atelye'nin kırk beşinci yıl dönümüne hoş geldiniz. Bu yıl efsanevi yıldız Bobby Blitz, ligin şampiyonu El Lazareo ile karşılaşacak. Umarım insanların kemikleri vardır. Böylece birkaçının kırıldığını görebileceğiz.
Yapabilir miyim bilmiyorum.
Sen bunu binlerce kez yaptın. Bunu yapmanı izleyerek büyüdüm.
El Lazareo'nun tüm bir gezegeni parçaladığını duymuştum, biliyor musun?
Şşş.
O büktüğü şey de ne öyle?
Ee, sanırım çelik bir kalas. Hayır, iki çelik kalas. Öte yandan çeliğe pek benzemiyor. Elbette bu titanyum.
Şunu keser misiniz çocuklar? Bobby, harika olacaksın.
Ya kaybedersem?
Öyleyse kaybet. Bu o kadar da kötü değil ki.
Hayatımı kurtardın Dex. Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Kolay. Bir daha o salyangozlara asla dokunma, tamam mı?
Oyuncular yerlerini alsınlar. Bayanlar baylar ve diğer tuhaf türler. Rakibinizi takdim ediyorum. Bobby Blitz. Ve onun rakibi maskeli lazer yiyen, lazer soluyan lazer adam. El Lazareo.
O kadar kötü görünmüyor. Gördün mü? O kadar kötü değil. Boyunun üç metre olduğunu söylüyorlar. Ama bence iki metreden uzun olamaz.
Oyuncular hazır. Oyun başladı.
Sorun değil, tamam. Sadece peşinden git.
El Lazareo için şu söylenebilir. Maçtan sonra tuvalete gideceksiniz, fazla beklemeyeceksiniz. Çünkü bu iş birazdan bitecek gibi.
Sorun değil. Top yine sana gelecek. Sadece her zaman oynadığın gibi oynamaya çalış.
Faul.
El Lazareo için iki sayı. Sanırım eski şampiyon Bobby Blitz formunu kaybetmiş ve muhtemelen birkaç dişini de.
Bunu yapamam. Mola! Mola!
Bobby Blitz şimdi mola istiyor. Bir ameliyat için erken bir çağrı Bobby. Çünkü daha pek çok yaralanma vakası olacak.
Bobby? Bobby! Bobby? Ne yapıyorsun? Bobby! Aç şunu! Aa! Ah! Jenny, şu kilidi aç.
Deneyeceğim.
Bobby, beni dinle. İnan buna değmez.
Çok az kaldı.
Bunu yapmana izin veremem.
Çekil yolumdan. <coughs>
Ve oyuna geri döndük. Ben bile hissettim. Bobby Blitz'ten müthiş bir yumruk daha. Ve bir de sayı. Blitz şimdi üç iki önde. El Lazareo yerde mi kalacak? Yeniden ringe dönecek mi?
O salyangozu Bobby'den çıkarmalıyım.
Bunu kim tahmin edebilirdi? Elbette ben değil. Ve ben boyutlar arası yolculuk yapabilen süper zeki bir canlıyım. El Lazareo geri döndü. Görünüşe bakılırsa Bobby Blitz'in vuruşu boyunu birkaç santim kısaltmış. Canı yanmış olmalı. Oyun başladı.
Beni kandıracağını mı sanıyorsun ha?
Tank, salyangozu göremiyorum. Kızılötesiyle tespit edebilir misin?
Sol omzunda duruyor.
Bobby'nin solu mu benim solum mu?
Senin de mi sol omzunda salyangoz var yoksa? Aa, Dex, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Hayır, dinle bu... Aa!
Faul.
Ah!
El Lazareo için iki faul. Bir faul daha gelirse maç biter. Ve umarım uzun sürmez. Çünkü oldukça acıktım.
Ah, bakamayacağım.
Bunu denemek ister misin? Sadece kızılötesi spektrumunda görürsün. Kaybettiğini anlaman zor olur, biliyor muydun?
dört iki Blitz. Tek sayı daha ve Blitz kazanacak. El Lazareo'nun şansı bozuk bir omletten fazla değil. İçinde her tür malzeme var ama hepsi kokmuş.
Bobby, bu şey seni öldürecek.
Çekil üstümden.
Uuu, spatulalarınızı çıkarın. Anneannem karanlıktan bu değiştirmeye kalktığı günden beri böyle bir düşüş görmemiştim.
Bobby. Hoş geldin Bobby. Bunlara ihtiyacın yok.
Zor işti. İşimi kolaylaştırdılar.
Kolay olmasının nesi eğlenceli? Bir salyangozun kazanmasındansa Bobby'nin kaybetmesini yeğlerler. Bu maçın rövanşını yapmak ister misin Bobby? Eski yöntemle idman yapacak zamanın olduğunda tabii.
Böceklerle mi?
Elbette. Başka yolu var mı ki?
Ama sanırım bu maç daha bitmedi.
Faul, üç faul, diskalifiye.
Şimdi bitti.
Bobby Blitz kazandı. Bundan şüphesi olan var mıydı? Bana bir peçete verin. Bobby Blitz kazandı. Hey!